Evet Nevzat, iyi gitmiyorsunuz aslında ligde. Geçen hafta da bir mağlubiyet var. Beraberlikle başladınız. Görüşlerini alabilir miyim bugünkü maçla ilgili?
Evet, <clears throat> lige dediğiniz gibi çok kötü başladık.
Bu da beraberlik maçın rövanşı aslında.
Evet, ilk maçımız beraberlik, ikinci maçımızda mağlubiyet aldık. Kötü başladık. Hiç ummadığımız mağlubiyet aldık geçen hafta. Bu hafta inşallah telafi edeceğiz.
Kazanacak mısınız bugün?
Kazanacağız inşallah. Üst sıralarda artık hedefimiz üst sıralarda tırmanmak.
Tamam, başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkür
Evet Bülent Bey, bugün rakibiniz Doğan Otomotiv. İlk maçta da karşılaştınız. 3-3'lük bir beraberlik vardı.
Evet.
Yine bugün rakip tesadüf Doğan Otomotiv oldu. Görüşlerinizi alabilir miyim maçla ilgili?
Daha önce de oynadık. Kuvvetli bir takım rakibimiz. Biz de kuvvetliyiz. Yani daha ilk oynadığımız maç bayağı çekişmeli geçti. Yine çekişmeli geçeceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ama biz yenmek için elimizden geleni yapacağız. İnşallah yeneriz. Başarılar.
Teşekkürler, başarılar.
Değil mi?
Evet Bülent Bey, yine berabere bitti maç.
Evet.
Bu sefer 4-4 oldu herhalde, 3. maçta 5-5 bitecek.
Valla biz çok üstün oynadık. Yani biz daha üstün oynadık aslında. Daha iyi oynadık. Ama çok gol kaçırdık. Onlar sürpriz kontra toplarla gol attılar. Şansımız bir türlü tutmuyor. Yani daha doğrusu bir türlü galip olamadık. Hayırlısı, bundan sonra başına bakacağız artık.
Tamam, teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.
Evet Nevzat, maç berabere bitti.
Mehmet'in yüzünden falan.
İkinci maç 4-4 bitti bu sefer. Son saniyede yiyordunuz ama herhalde öyle bir şey olsa tekrar bir gol atılırdı galiba sizin adınıza.
Evet, ne kısmetse bunlarla yaptığımız maç beraber bitiyor.
İşte suçlu. Maçın katili hiç yargıda.
Zaten maça 1-0 yenik başladık desek olur yani.
Evet, 5. saniyede geldi gol.
Evet, güzel bir maç oldu. Güzel oynadık.
Nevzat abi maçın katili yanına geldi şu an.
Karşı taraf da güzel oynadı. Ama 4-3'ken Mehmet kardeşimizin kaçırdığı bir gol vardı. Eğer gol olsaydı maçı alırdık.
Sabri Sabri. Hangisi? Sabri de Sabri.
Şuradaki 3-2. Şey 4, şuradaki plase vurdum top. Maçı alacağımızı tahmin ediyordum ama olmadı.
Sabri de. Sabri de.
Mehmet, sağlık olsun ya.
Kafasına bak.
Tamam, başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.